Sen de her gün birbirinin aynı günlere uyandığını düşünüyor musun? Bunca telaş, bunca koşturma yoruyor mu seni de? Birbirine bakmayan gözler, baksa da görmeyen, anlamayan yüzler arasında gölge gibiyim sanki. Sadece ben mi böyle hissediyorum? Bu hayatın neresindeyim?
Evet, Bağcılar Devlet Hastanesi.
Ne kadar yorulmuş olsanız da hayatınıza devam edin. Mutlaka bir çıkış yolu bulacaksınızdır. Asla pes etmeyin.
Umut karanlık zamanlardan geçmemize yardımcı olabilecek tek şeydir.
Hayat, tüm kırgınlıklara, tüm yorgunluklara rağmen güzel.
Bazen hayatındaki olumsuzlukları değiştiremeyebilirsin, bakış açını değiştirebilirsin.
İyi düşün, iyi gör. Çünkü insan düşündüğü gibi yaşar.
Gerçekten kendini tanıyor musun? Buradan başlamaya ne dersin?
İyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Gülümsemek şifadır.
Küçük değişiklikler yaparak hayatınızı iyileştirebilirsiniz.
İnsan en çok kendisiyle olan kavgasından yaralı çıkar. Kendinle barışmaya ne dersin?
Şimdi değilse ne zaman?
Geçmişin pişmanlığı ve geleceğin kaygısı arasında bugünü yaşamayı unutma.
Çok güzel bir konuyu açtın. Zaman. En değerli varlığımız.
Yaşamak sanki her gün yeniden doğuyormuşum gibi bir şey, sanki her gün yeniden başlıyormuşum gibi, öylesine taze, öylesine umut dolu, nefes alan, capcanlı.
Hayatın içinde tüm renkler mevcut. Sen en çok hangi rengi görmek istiyorsun?
Çatışmalarınız veya çıkmazlarınız olabilir. Ne zaman ihtiyacınız olduğunda biz sizinle tanışmak için buradayız.
Yaşadığımız hayat iyi ve kötü anlarıyla bir bütündür.
Bugün yeni bir gün. Hayatına bir şans ver.